Merhaba arkadaşlar, Part 2 geldi arkadaşlar. <clears throat> Başlıyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Onlar gol sevincini yaşarken maç tekrar başladı ve rakip oyunculardan biri topu alıp sürüklemeye başladı. Çocuk o kadar hızlı hareket ediyor ki bir türlü yetişip topu onun ayağından alamadılar ve ne olduğunu bile anlayamadan top kaleye girdi. Rakip takım <clears throat> ilk golünü atmıştı ama moral bozmaya gerek yoktu. Maç tekrar başladı. Mertcan'ın bir takım arkadaşı topu alarak ilerledi. O sırada Mertcan kaleye çok yakın duruyordu. Mertcan bana pas ver diye bağırdı. Çocuk Mertcan'ı duydu ama topu sürmeye devam etti. Çünkü kendisi gol atmak istiyordu. Ancak rakip oyuncular bir anda etrafını sarınca topu kaptırdı. Mertcan bu duruma sinirlendi. Bireysel oynadı ve hata yaptı diye düşündü ama oyun sırasında moralini bozmamak için fazla üzerinde durmadı. Yine aynı tempo ile oyununu sürdürdü. Rakip takım bir anda atağa kalkmış ve daha hızlı, daha iyi oynamaya başlamıştı. Mertcan, Tuncay ve Boğaç birbirleriyle daha fazla yardımlaşarak oynamaya başladılar. Çünkü Mertcan'ın babası onlara bu şekilde öğretmiş ve bu da işe yarıyor. İlk yarının sonlarına doğru karşı takımın oyuncuları daha hızlı bir atağa geçtiler. Mertcan ve arkadaşlarının tüm çabalarına karşı bir gol daha attılar ve hemen arkasından bitiş düdüğü çaldı. Maçın ilk yarısı 2-2 berabere bitmişti. Devre arasında Mertcan arkadaşları karşısında aldı. Babasından öğrendiklerini onlara anlattı. Hepimiz bir bütünüz ve oyun sırasında bunu hiç unutmayalım dedi. Eğer bizimle hareket edersek başarılı olacağımıza eminim. Eğer tek başımıza sadece kendimizi göstermek için oynarsak başarılı olamayız. Örneğin Ufuk maç sırasında bana pas vermiş olsaydı gol atma şansımız daha fazlaydı. Çünkü ben kalenin hemen önündeydim. Ama Ufuk tek başına hareket etmeyi tercih etti ve sonuçta topu kaptırdı. Arkadaşları Mertcan'a hak verdi ve o şekilde oynamaya karar verdiler. Devre arası bittiğinde tekrar sahaya çıktılar. Başlama düdüğü ile birlikte kıran kırana bir maç başladı. Mertcan başarılı bir şekilde topu karşı takımdan almayı başardı ve yine başarılı bir şekilde rakip kaleye götürdü.
Rakip kaleye kadar götürdü. Çevresinde onu durdurabilecek hiçbir rakip oyuncu yoktu. Kaleci ile karşı karşıya geldiğinde tam topa vuracak ki kendini yerde buldu. Rakip oyunculardan biri futbol ve spor ahlakı kurallarına aykırı olmasına rağmen Mertcan'ı aradan itmişti. Arkadan itmişti. <clears throat> Oyun durdu ve bütün oyuncular Mertcan'ın başına toplandı. Rakip takımın kaptanı olan Bora hemen koştu. Mertcan'ın elini uzattı. Kalkmasına yardım ederken "İyi misin arkadaşım?" diye sordu. Mertcan ayağa kalktı. Bora'nın bu nazik davranışından çok etkilenmişti. Demek Bora da spor ahlakına önem veren bir çocuktu. Oyun tekrar başladı. İki takım da iyi oynadığı için birbirlerine üstünlük sağlayamıyorlardı. Maçın bitmesine 10-15 dakika kala karşı takım atağa geçti. Takım kaptanı Bora topu sürüyordu. Mertcan da topunu onun ayağından almak için mücadele ediyordu. Nasıl olduysa Bora yere düştü ve acı içinde kıvranmaya başladı. Hakem oyunu durdurdu. Bora'nın çok canı yanıyordu. Bu şekilde oyuna devam edemeyecekti. Bora oyundan çıktıktan sonra Mertcan kendini tam olarak oyuna vermedi. Çünkü Bora'nın düşmesine kendisine sebep olmuştu. Ve bu yüzden çok üzülüyordu. Üzüntüsünden dolayı oyuna odaklanamıyordu. Son 5 dakika Mertcan kendini toparladı. Hiç beklenmedik bir anda topu karşı takımın kalesine gönderdi. Maç 3-2 bitti. Bitti. 3-2 bitti. Maçtan sonra takım kaptanı olarak kupayı Mertcan'a verdiler. Tribünler alkışlarla inliyordu. Mertcan kupayı kaldırıp babasına ve Berk'e gösterdi. Evet, kendisini rüyalarında böyle kupa kaldırırken görmüştü. İşte onun da rüyaları gerçek olmuştu. Mertcan kupayı kaldırırken Bora'yı da hastaneye götürüyorlar. Zavallı Bora'nın canı o kadar çok acıyordu ki hastaneye gidene kadar ağladı. Hastanede hemen kolun röntgen filmi çekildi. Neyse ki kırık yoktu. Kasları ezilmişti. Bora'nın koluna sargıyı aldılar. İğne yapıp başka ilaçlar da verdiler. Mertcan'ın kupa sevinci kısa sürdü. Çünkü Bora aklına geldi. Hemen Bora'nın durumunu soruşturmaya başladı. Ama hiç kimse ne olduğunu bilmiyordu. Tek bildikleri Bora'nın hastaneye götürüldüğüydü. Mertcan kendini çok huzursuz hissetti ve babasından yardım istedi.
Babacığım, çarpıp düştüğüm çocuk var ya, karşı takımın kaptanı Bora. Onun durumunu çok merak ediyorum. Nasıl öğrenebiliriz? Babası hemen diğer okulun öğretmenleriyle görüştü. Bora ile iletişim kurmak istediğini söyledi. Öğretmenler Bora'nın annesini arayıp bu isteği bildirdiler. Onaylarını aldıktan sonra Bora ile iletişim kurabilecekleri telefon numarasını verdiler. Babası Mertcan'ı alarak eve gitti. Mertcan ve eve geldiğinde annesi maçı aldıklarını söyleyip kupayı alırken çekilmiş olan fotoğrafları gösterdi. Babası da Mertcan'ın çok iyi oynadığını ve takıma 2 gol kazandırdığını söyledi. Acıkmışsındır, şimdi güzel bir yemek yiyelim dedi annesi. Hep birlikte oturup güle oynaya yemek yedik. Yedikleri sırada Mertcan Bora'yı hatırladı. Anneciğim, karşı takımın oyuncularından Bora diye bir çocuk düşüp sakatlanmasına sebep oldum. Üstelik de çok çok iyi bir çocuktu. Ben düştüğümde <clears throat> hemen gelip beni kaldırmıştı dedi. Sonra babasına döndü. Babacığım, arayıp Bora'nın nasıl olduğunu öğrenir misin? Mertcan'ın babası Bora'nın annesini aradı. Bora'nın kolunu sargıya alındığını, şimdi evde olduğunu ama iyi olduğunu öğrendi. Annesi de duruma duyarsız kalamadı. Ben börek yapayım da eğer kabul ederlerse gidip çocuğu ziyaret ederim dedi. Mertcan'ın babası tekrar aradı. Bora'yı ziyaret etmek istediğini söyledi. Karşı taraf bu öneriyi memnuniyetle kabul etti. Mertcan'ın annesi hemen börek yapmaya başladı. Bir saat sonra da börek fırından çıkmıştı. Hazırlanıp evden çıktılar. Yarım saat içinde Bora'ların evinin önündeydiler. Bora'nın annesi onları çok iyi karşıladı. Börek için teşekkür etti. Biraz sonra Bora'nın babası da geldi. Aileler tanıştılar. Mertcan hem Bora'dan hem de onun ailesinden özür diledi. İsteyerek olmadı efendim. Böyle olmasını asla istemezdim diye dedi. Bora çok olgun ve iyi niyetli bir çocuktu. Zaten Mertcan da hiç kızmamıştı. Özür dilemene gerek yok. Oyun sırasında olur böyle şeyler. Ben isteyerek yapmayacağını zaten biliyorum. Bizim arkadaşlar da seni düşürdüler. Onların da adına da ben Senden özür dilerim dedi. Mertcan ve ailesi çok fazla kalmadılar. Çünkü hasta ziyareti uzun sürmemeliydi. İzin isteyerek kalktılar. Bora'nın ailesi onlara çok teşekkür etti. Babası da Mertcan'ın üzülmemesi gerektiğini söyledi. Bora da Mertcan'ın arkadaşından onunla sohbet etmekten çok hoşlanmıştı. Yine gel Mertcan dedi. Benim birkaç gün daha yatmam gerekiyormuş. Mertcan Bora'yı tekrar ziyaret edeceğine söz verdi. Eve dönüş yolunda Mertcan huzur doluydu. Bora'nın ciddi bir sakatlanması olmadığı için seviniyor. Ayrıca yeni bir arkadaşı olduğu için de çok memnun oluyordu. Bundan sonra Bora ile uzun yıllar arkadaşlık yapacağını hissediyordu. Eve döndükten sonra çok iyi insanlar değil mi babacığım dedi. Evet, çok iyi ve anlayışlı insanlar. Bak seni de çok sevdiler. Ben de onları sevdim. Bora'nın iyi bir arkadaş olacağını düşünüyorum. Bora gibi arkadaş kazandığım için neredeyse bu kazanın olmasına sevineceğim dedi gülerek. Bu kazanın olmasına sevineceğim dedi gülerek. Mertcan'ın kalbi huzurla dolmuştu. Artık Bora için üzülmüyordu. Bu durumla kupa sevincini ve de yaşayabilirdi. O gün çekilmiş oldukları fotoğrafları incelemeye başladı. İşte şimdi zaferin galibiyetinin tadına varabiliyordu. Fotoğraflara bakarken sürekli gülümsüyor ve kendini bir yıldız futbolcu gibi hissediyordu. Ertesi gün okula gittiğinde herkes Mertcan'ın etrafında pervane oldu. Önüne gelen onu kutluyor. Ne kadar güzel oynadığını söylüyor. Çocuklar onunla konuşabilmek için yarışıyorlardı. Gördüğü bu ilgi Mertcan'ı şaşırtmakla bile birlikte çok da mutlu etti. Bir ara Berke yanına geldi. "Arkadaşım, yıldız oldun, bizi unuttun" dedi gülerek. "Artık yanına bile yaklaşamıyorum. Hayranların seni yalnız bırakmıyor." Mertcan kolunu arkadaşının omzuna atarak yürümeye başladı. "Sen benim dostumsun. Hiç kimse bizi birbirimizden uzak tutamaz" dedi. Sonra Bora ile ilgili gelişmeler anlattı. Berke elini yumruk yapıp baş parmağını yukarıya kaldırarak bir işaret yaptı. "Sen harikasın. <clears throat> Sen harikasın. Seni yılın sporcusu seçmek gerekir" dedi gülerek. Gülerek.
Mertcan güldü, Berke de güldü. Şaka bir tarafa Bora'yı ziyaret etmekle çok iyi ve örnek bir davranışta bulunmuşsun dedi bunları söyledikten sonra. Berke şakadan kaşlarını çattı. Yalnız en iyi dostum benim. Benden daha iyi olursa kıskanırım ona göre dedi. Ve sonra da güldü. Daha doğrusu ikisi birlikte güldüler. Bugün Bora'yı ziyarete gideceğim. İstersen sen de gel dedi Mertcan. Bugün anneme yardım edeceğime söz verdim. Gelemem ama başka zaman gelirim. Mertcan Bora'yı ziyaret etmeyi düşünüyordu. Ama annesinin bundan henüz haberi yoktu. Eve gittiğinde kapıdan içeri girer girmez anneciğim bugün Bora'yı ziyarete gidelim lütfen diye yalvarmaya başladı. Annesi çok işi vardı. Ama Mertcan'ı kıramadı. Bora'yı götürmek için bir şeyler hazırladı. Sonra da evden çıktılar. Bora Mertcan'ı görünce çok sevindi. Oh, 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 iyi ki geldin. Benim de canım sıkılıyordu dedim. Senin sohbetini özledim. Ben de özlemişim dedi Mertcan. Kolundaki sargılar ne zaman alınacak? Birkaç güne kadar alınacakmış. Okula gitmeyi çok özledim. Serbestçe koşup oynamayı özledim. İyileştikten sonra seninle oynarız. Hatta belki de bir de maç yaparız. Mertcan güldü. Emin misin benimle hala maç yapmayı mı istiyorsun? İstiyor musun? Doğrusu çok cesurmuşsun. Cesurmuşsun. Mertcan'ın sözleri ikisinin de gülüşmesine neden oldu. Mertcan aklına önemli bir şey gelmiş gibi birden ah söylemeyi unuttum. Benim Berke adında çok iyi bir arkadaşım var. Sana selam söyledi. Sen iyileştikten sonra birlikte oynarız. Onu tanıyınca senin de sevineceğine eminim. O da senin gibiyse severim. Akşam olmak üzereydi. Mertcan'ın annesi artık eve dönmelerini gerektiğini söylediğinde iki çocuğun da suratı asıldı. Çok iyi vakit geçirdikleri için zamanın nasıl geçtiğini anlayamamışlardı. Yapacak bir şey yoktu. Mertcan ve annesinin eve dönmeleri gerekiyordu. Mertcan'ın annesi Bora iyileştikten sonra da onlar bize gelirler. Bundan sonra nasıl olsa sık sık görüşürüz. Şimdi ayrılıyoruz diye ayrılıyor musunuz diye üzülmeyin dedi. Bora ve Mertcan'ın ortak ilgi alanları olan futbol Onların birbirlerine daha fazla yaklaşmalarına sebep olmuştu. Tıpkı Mertcan gibi Bora da iyi bir futbolcu olmanın hayallerini kuruyordu. O güne kadar bu hayallerini hiç kimseyle paylaşmayan çocuklar ilk kez bu hayallerini birbirlerine açıkladılar. Dünya ve Türk futbolu ile ilgili haberleri ya da ilginç yazıları birbirlerine e-posta ile gönderiyorlardı. Sonra da bu haberler üzerine aralarında konuşuyorlardı. Mertcan ilk kez bu konuda birisiyle böylesine yakınlaşmıştı. Ancak bir sorun vardı. Mertcan ve Bora bu kadar samimi olması Berke'yi rahatsız etmeye başlamıştı. En yakın arkadaşını kaybedecekmiş gibi bir duyguya kapılıp Mertcan'ı Bora'dan kıskanmaya başlamıştı. Önceleri bu duygularını pek çok belli etmiyordu. Ama sonradan sonradan sonra açıkça Mertcan'a sitem etmeye başladı. Berke ve Mertcan arkadaştan da öte kardeş gibilerdi. Mertcan bu yüzden Berke'nin üzülmesine hiç dayanamazdı. Ona kıskanması için bir neden olmadığını açıklamaya çalışmış ama Berke onu kıskandığını kabul etmeyerek konuyu kapatmıştı. Bu durumda zavallı Mertcan da Berke ile Bora arasında kalmıştı. Bora'nın kolundaki sargılar alındıktan birkaç gün sonra Mertcan'ın annesi onları eve davet etti. Kararlaştırdıkları gün Bora ve annesi Mertcanların evine geldiler. O gün Mertcan Berke'yi de çağırdı ama ona Bora'nın geleceğini söylemedi. Çünkü Berke Bora'nın geleceğini bilirse gelmeyebilirdi. Bu yüzden Mertcan da onları habersiz karşılaştırmayı uygun görmüştü. Ancak Berke babasıyla alışverişe gittiği için yemeğe yetişemedi. Mertcan'ın annesi misafirleri için çok güzel yemekler hazırlamıştı. Bora'nın sevdiği yemeklerin neler olduğunu da öğrenmiş ve onları pişirmişti. Yemek boyunca Bora ve Mertcan hiç susamadılar. Susmadılar. Mertcan hiç susmadılar. Birbirlerine anlatacak o kadar çok şeyleri varmış ki konuşmaktan ikisi de yorulmadı. Yemekten sonra büyükler kahvelerini içerken çocuklar da bahçeye çıktı. Mevsim bahar olduğu için bahçe rengarenk çiçeklerle bezenmişti. Bora çiçekleri görünce bu bahçede ne güzel fotoğraflar çekilir deyince ortak bir noktaları daha çıktı.
Sen fotoğraf çekmeyi seviyor musun diye sordu Mertcan. Elbette, bir dahaki seneye kendime fotoğraf makinesi alacağım. Fotoğrafçılık benim en büyük hobim dedi. Bora Mertcan'ın gözleri parladı. Ben de çok severim. Arkadaşım Berke bu işi iyice ilerletti. Harçlıklarını biriktirip üstüne de babası tamamlayıp bir fotoğraf makinesi aldılar. Harika, peki Berke ne zaman gelecek diye sordu Bora. Mertcan tam Bora'ya cevap verecekti ki arkasından bir ses geldi. Ses geldim bile dedi. Mertcan dönüp baktığında Berke'yi gördü ama Berk'in pek yüzü gülmüyor. Bora'yı görünce bozulmuştu. Mertcan bunu kendisine daha önce haber vermemesine kızmıştı. Soğuk bir sesle merhaba ben Berke dedikten sonra oturdu. Berke soğuk davranmıştı ama Bora ona çok samimi yaklaştı. Hemen fotoğrafçılık konusunu açıp Berke'ye bu konuda sorular sormaya başladı. 10 dakika sonra Berke ve Bora gülüyor, şakalaşıyorlardı. Ortak noktaları olan fotoğrafçılık onları çabucak birbirine kaynaştırıvermişti. Onların samimiyetini ilerleştirmesine elbette en çok Mertcan sevindi. Böylece o da arada kalmaktan kurtulacaktı. Ayrıca üç samimi arkadaşın bir arada olmasından daha güzel ne olabilir ki? Çocuklar harika vakit geçirdiler. Akşam olduğunda vakti nasıl geçtiğini anlayamamışlardı. Bora annesiyle birlikte ayrılırken bundan sonra daha sık görüşeceklerine dair birbirlerine söz verdiler. O akşam Berke de Bora da evine giderken çok mutluydu. O gece Mertcan yatağa yattığında Bora ve Berke ile birlikte dünyayı gezip fotoğraflar çektiklerini hayal ettiler. Sonuncu sayfa. Öyle güzel fotoğraflar çekiyorlardı ki her yerde onların fotoğrafları sergileniyor. Sadece Türkiye değil, yurt dışından da ünlü olmuşlar. Büyük sanat galerilerinde sergiler açıyorlardı. Buna hayalleri kururken uyuyup kaldı. O gece rüyasında neler gördüğünü bilinmez. Bilinmez. Ama uykusunda sık sık gülümsedi. Kim bilir belki de başka düşler görüyordu. Dün futbol üzerine hayaller kurup rüyalar gören Mertcan bugün ünlü bir fotoğrafçı olduğunu hayal etmişti. Yarın belki de başka hayaller kuracaktı ama bu olsun, önemli değil. Hayal demek umut demektir. Umut ise hayatın beslenme kaynağıdır. Her çocuk hayal kursun, umut dolu olsun.
Evet arkadaşlar, bu hikayemiz de burada bitti arkadaşlar. Başka hikayeleri okumamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.